altmış sekiz kuşağının önde gelen devrimci önderleri olan Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan idam edilmelerinin elli ikinci yılında anılıyorlar. Türkiye'de sağ ve sol gruplar arasındaki çatışmaların yoğunlaşmaya başladığı bin dokuz yüz yetmiş yılında Deniz Gezmiş, Sinan Cemgil ve Hüseyin İnan ile birlikte Ankara'da Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nu kurdu. Ocak bin dokuz yüz yetmiş birde Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu adına Ankara'da bir banka soygunu gerçekleştirildi. Bunun ardından hali hazırda hakkında yakalama kararı olan Gezmiş ve Yusuf Aslan vur emriyle aranmaya başlandı ve ödül konuldu. Gezmiş ve Aslan on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birdeki muhtıradan dört gün sonra Sivas'ın Germersik ilçesinde yakalanırken bundan bir hafta sonra da İnan Kayseri'de yakalandı. Gezmiş, Aslan ve İnan Ankara Bir Nolu Sıkı Yönetim Askeri Mahkemesi tarafından yargılandı. Yapılan yargılama sonucunda Türk Ceza Kanunu'nun yüz kırk altıncı maddesi uyarınca suçlu bulundular ve idam cezasına çarptırıldılar. Daha sonra idam kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından da onaylandı. O dönem yirmi beş yaşında olan Gezmiş ve Aslan, yirmi üç yaşındaki İnan altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde sabaha karşı idam edildiler. Peki sizler bu olayın üzerine ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.